İki dakika bir şey konuşabilir miyiz? Hayır, konuşmamız lazım. Bak sen Scottish'sin. Senin ataların, ırkın böyle bir şey değil. Sakin olman lazım. Daha daha deliymişsin de biraz konuşarak anlaşabiliyoruz bence seninle. Hı? Belki duruma göre bir hafta. Dur bakalım. Tamam. Kızacak bir şey yok be babacığım. Kızacak bir şey yok be babacığım. Tamam, sıkıntı yok. Sadece vampirleyeceğim seni. Tamam. Tamam. Çok haklısın. Çok haklısın. Çok haklısın. Bak yine iyi anlaşıyormuşuz seninle. Anne öyle söylüyor. Bu senin iyi anlaşan halin yani. Dur be. Sakin kal. Kasma kendini. Kasma. Ha. Vallahi toprağını dur be.
İntikamımı benden almadı gerekecek.
Dur be. Ne oğlum? Ben böyle çok seviyorum böyle. Ha? Doğrudur. Yapacağız. Tamam. Tamam. Kasma kendini. Dört ayak üzerinde. Tamam. Girdim içerideyim. Evet. Aferin babacığım. Tamam. Tamam. Bitti bu kadar.